Anladın mı beni kızım? Sessizce hayatına devam edeceksin. Okuluna gideceksin. Annenin yanında olacaksın Filiz. Sakın anneni yalnız bırakma kızım.
Süreniz doldu.
Duydun mu güzel kızım? Sakın anneni yalnız bırakma.
Baba seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Tamam, ağlama artık. Tamam mı kızım?
Var mı bir şey?
Sen sağ ol aslanım. Ama var ya harbi delikanlısın ha, tuttum seni. Bırakmadın kızı.
Dünyadan Yusuf'a. Dünyadan Yusuf'a.
Benim çıkmam lazım.
Niye ya? Ne oldu?
Davayla ilgili. Hadi görüşürüz.
Onu anladık. Onu anladık da.
Aç şunu hadi, aç şunu ya, aç.
Pasaportum.
Dur dur Yağmur kapatma. Yer var mı?
Ne oldu Meryem abla?
En sevdiğin tahinli kekten yaptım. Oralarda bulamazsın. Hem vakumladım da bozulmaz.
Ya sen bir tanesin.
Oralarda yokluğunu çekmeni istemedim. Gerçi ben yapar yollarım yine sana. Al bakalım.
Ellerine sağlık.
Her şey tamam mı? Yapılacak bir şey var mı yavrum, ütü falan?
Yok yok her şey tamam.
Açmayacak mısın? Belki önemli bir şey söyleyecektir.
Konuşmak istemiyorum Meryem abla.
Tamam kuzum.
Ee, ablacığım merhaba, ben hanımefendiye bakmıştım da.
O bu saatte evde olmaz.
Ee, ne zaman gelir acaba? Benim konuşmam lazım da acil.
Siz kimsiniz?
Ben avukatım abla.
Karanfil sokakta takı işleri yapar o, oradadır.
Tamam, çok sağ ol abla, iyi akşamlar.
Simitçi. Ablacığım oradan bize iki tane... Yo alo nereye? Zabıtaya benzer bir halimiz mi var ya? İki lokma bir şey yiyeceğiz ulan.
Alo Serdar, ofiste misin?
Yusuf, oğlum acayip bir şey öğrendim.
Ya dur onu bırak şimdi. Bana Yağmur Güngör'ün ev telefonu lazım. Acil, dosyada vardı.
Dur bakayım. Dosyadan bulurum.
Tamam, bana mesaj at. Hadi.
Tamam, atıyorum.
Alo, buyurun.
Alo merhabalar, iyi akşamlar. Ben Yusuf, Yağmur'la görüşebilir miyim acaba?
Ee, Yusuf Bey, ben Yağmur'u çağırmasına çağırırım ama... o sizinle görüşmek istemiyor sanırım.
Biliyorum, ben aradım cep telefonundan, açmadı.
Yusuf Bey, Yağmur bu gece yurt dışına gidiyor. yirmi üç on beş Madrid uçağıyla.
Tamam, ben vakit kaybetmeyeyim o zaman.
Bence de.
İyi akşamlar.
Kafamı bozma, tezgahın önünü kapama. Hadi.
Ya yemişim tezgahını Meral. Biz birbirimizi biliyoruz. Hadi.
Eski Meral yok artık, ben bıraktım o işleri. Görmüyor musun? Tezgah açtım. Bir şey alacaksan al, almayacaksan ikile. Naş!
Konuşmamız lazım.
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor ya?
Önemli, acil.
Arkadaşım bizim de işimiz acil. Bak önce ben geldim.
Sen hala burada mısın hırbu? Çek git.
Abla gel biz konuşalım şunu.
Hadi tamam konuş.
Hop hop bir dur ya. Nereye gidiyorsun?
Ya başka bir mevzu var abicim, git işine Allah aşkına.
Sen kime dayanıyorsun lan? Ha?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Manyak mısın? Ne diyorsun lan? Git dedik o kadar değil mi? Git dedik.
Yürü. Yürü.
Sen kime dayanıyorsun lan?
Hey! Hey! Ayrıl! Ayrıl! Ayrıl!
Ya ben bir şey yapmadım.
Sakin ol!
Bir şey yapmadım.
Kardeşim beni ne
Ya Allah aşkına bak.
Dön arkanı.
Bak.
Dön arkanı. Dön arkanı.
Ya ben bir şey yapmadım ya. Ya bir şey yapmadım diyorum ya.
Yürü. Yürü.
Ya bir şey yapmadım.
Kızım keşke ben de gelseydim seni uğurlamaya havaalanına. Böyle olur mu hiç bir başına?
Olur anne. Olur.
Canım Meryem ablam.
Benim.
Sen beni merak etme, tamam mı? Haberleşiriz zaten.
Yolun açık olsun yavrum.
Yağmur, binerken de inerken de yaz. Haber ver ne olur. Beni burada meraktan öldürme.
Tamam, merak etmeyin.
Geç geç geç.
Ama
Ya Allah aşkına bizim burada ne işimiz var söyler misin ya?
Hemen söyleyeyim, resmi evrak çalmaya teşebbüs, polise mukavemet, sokak ortasında olay çıkarma, adam dövme, bir de hırsızlık.
Yok devenin.
senin iyi bir avukata ihtiyacın var.
Ben avukatım zaten abla ya.
Aa, kaybettiğin ilk dava olacak o zaman.
Ya bak Allah aşkına ben burada kalamam bu gece. Benim acil gitmem lazım.
Sizin için özel suitlerimiz vardı, öyle alalım.
Öyle değil vallahi bak, bak sana söz veriyorum. Sen beni bu gece bırak, ben yarın kendim gelip teslim olacağım. Söz veriyorum.
Avucunu yalarsın. Sen daha burada çok gece geçireceksin. Ben senin canını okuyacağım. Bunlar senin güzel günlerin keyfini çıkar.
Ya, ya bir dur gitme. Hey!
Sen de bu boy, pos, endam, şirin de çocuksun ama sen de kızları iten bir şey var. Tabii ben seni öyle görmüyorum ama.
Seni de tezgahından ettik iyi mi?
İyi olmadı tabii. Yani bütün akşamı yedin. Tezgahı da arkadaşa emanet ettik.
Güvenilir mi?
Ben bu devirde hiç kimseye güvenmem. Şurada insan gibi çalışalım diyoruz. Geliyor bela bizi buluyor yani.
Buradaki bela ben oluyorum galiba.
Değil misin?
Takı satıyorsun yani.
Yeni başladım. Daha önce başka iş yapıyordum malum.